Arı besliyorlar.
Evet, arı var.
Burası Güdül'ün Yeşilöz Köyü.
Sağda arılar var.
Güzel, şirin, sevimli, yaşanacak bir köy.
Oldukça güzel bir köy. Yeşil, yeşil bir köy arkadaşlar. Evet.
Rüzgar puful puful esiyor.
Vadinin içinde aşağıdan ırm, e, Kirbir çayı geçiyor. Güçlü bir çay. İlçeye, köye doğru yaklaşıyoruz. Büyük bir köy. Aslında kasaba büyüklüğünde bir köy.
Yaşlı teyze yokuş yavaş yavaş çıkıyor.
Yeşilöz köyüne giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi
Çok dik ya.
çok dik, dağlık bir yer ve çok rüzgarı var. Vadi arasında olmasından kaynaklanıyor rüzgar.
Hangi tarafa lan?
Sağa. Sağdan gideceğim. Gördüğünüz gibi köyü geçiyoruz. Şimdi birazdan ırmağın üzerinden de geçeceğiz köprüden. Sağımızda kaldı köy. Aslında bir kasaba büyüklüğünde bir köy. Dağlık bir köy. Burası aslında ilçe bile olabilirmiş, biliyor musun? Büyük.
Çeşme de var. Çeşme'de evet gösteriyor.
Şelalesi bile var.